Arkadaşlar merhaba, ben Tarihocan İskender Yavuz. Bugün sizlerle beraber ilk ve orta çağlarda Türk dünyası konusunun 4. testiyle karşınızdayım. Hiç durmadan 4. testin 1. sorusuna geçelim. Birinci soruya baktığımızda ise arkadaşlar, Türk devlet anlayışında hükümdarlığın meşruiyet kaynağı Tanrı'ydı, kut inancı. Bu nedenle başka bir hanedan saltanat mücadelesinde bulunmamıştır. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine yol açtığı savunulamaz diyor. Yönetimin babadan oğula geçtiği savunulabilir mi? Savunulabilir, tek ailede kaldığı için. Din adamlarının devlet yönetiminde etkili olmasına yol açtığı savunulabilir mi? Arkadaşlar böyle bir şeye savunulamaz. Yani ulaşamayız. Bak, halkın yönetimi itaatin artmasına tek ailede, hükümdar halk üzerinde otoritesinin güçlenmesine artar, hanedan üyesinin ülke yönetimine katılmasına neydi arkadaşlar? Savunulabilir diyoruz. B şıkkı sorumuzun cevabı. Diğer soruya geçiyoruz. İkinci soruya baktığımızda Uygur tahtına geçen Böğü Kağan Çin ile yakın ilişkiler sonucunda Mani dinini benimsemiştir. Çin'den Mani rahipleri getirerek Maniizmi devletin resmi dini olarak kabul etmişlerdir. Bu bilgilere göre Uygurlarla ilgili yargılarından hangileri ileri sürülebilir? Hemen bakalım. Çinlerin etkisi altında kalmışlar mıdır? Kalmışlardır. Maniizm dinini benimsemişlerdir. Kültürel asimilasyon yaşamışlar mıdır? Hayır. Daha dinsel bir asimilasyon var. İpek yolunun egemenliğini kaybetmişlerdir mi? Kaybetmişlerdir. Böyle bir cümle var mı? Yok. Buna göre yorumladığımız için yalnız bir bizim direkt sorumuzun cevabıdır diyoruz. Diğer soruya geçiyoruz. Üçüncü soruya baktığımızda ise Uygurlar ilk defa yerleşik hayatla birlikte şehirler kurmuş ve Türk mimarisinin gelişmesine katkı sağlamışlardır. Tapınaklar yapmışlardır. Gök tanrı inancı yanında Çin'den öğrendikleri Mani ve Buda gibi dinleri de kabul etmişlerdir. Farklı dinler. Bu bilgilere göre Uygurlarla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi söylenilebilir diyor. Hemen bakalım. Dini hoşgörü ortamı azalmıştır. Hayır, daha çok artmıştır. Toplumsal hayatta değişiklikler yaşanmıştır. Toplumsal hayatta değişiklikler yaşanmış mıdır? Biraz yaşanmıştır deniliyor arkadaşlar. Komşu devletlerle mücadeleye ara verilmiştir. Şimdi ne diyor soruda arkadaşlar bize? Bu bilgilere göre Uygurlarla aşağıdakilerden hangisi söylenilebilir? Bak, burada ilk defa yerleşik hayata şehirler kuruyorlar. Gök tanrı inancı yanında dinler şeyler yapıyorlar. Burada bir savaş yok. Kültürel bir alanda dinsel artık böyle savaşçılık özelliklerini yitiriyorlar. O yüzden komşu devletlerle mücadeleye ara verilmiştir söyleyebiliriz yani. Bozkır kültürü çevreye yayılma imkanı bulmuştur. Hayır. Askeri Askeri siyasi güçlenmiştir. Öyle bir şey yok zaten. Maniheizm dinine geçtikten sonra askeri özelliklerini yitiriyorlar yavaş yavaş. Tamam mı? Komşu devletlerle mücadeleye ara verilmiştir. Artık tapınak yapılmış. Et yemiyorlar, savaşmıyorlar diyoruz ve dördüncü soruya geçiyoruz. Dördüncü soruya baktığımızda ise arkadaşlar kavimler göçünün etkisiyle yerlerinden hareket eden barbar kavimler Roma İmparatorluğu'nun topraklarına girmiştir. Bu kavimlerin etkisiyle Avrupa'da karşılıklıklar başlamış ve küçük yönetim birimleri kurulmuştur. Yani federal, feodalite tarzı yerler. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir diye güzel bir soru geliyor. Hristiyanlık inancının yayıldığına değil, mutlak krallıklarının güçlendiğine değil. Avrupa'da Türklerin egemen olduğuna değil, sadece etki etmişler. Laik eğitim sisteminin yaygınlaştığı alakası yok. Roma İmparatorluğu'nun merkezi otoritesinin zayıflamasından dolayı karışıklık ortaya çıkıyor. Federal devletler ortaya çıkıyor. Feodalite güçleniyor. Hep FF deyince kelime yutuyorum. Tamam mı? Sorumuzun cevabı direkt E diyoruz ve 5. soruya geçiyoruz. 5. soruya geldiğimizde Orta Asya'da Türklerin göçebe yaşam düzenini benimsemeleri meskenlerinin taşınabilir nitelikte olmasını gerektiriyordu. Yani çadır. Türklerde aşağıdakilerden hangisinin bu gereklilikten kaynaklandığı savunulabilir diyor. Hemen bakalım. Gök tanrı inancının benimsemesi. Abi taşınabilir malzemeden bahsediyor. Her erkeğin asker sayılması değil. Barınak olarak çadırın kullanması. Bak direkt soruyu okurken cevabı yorumlayabiliyorsun diyoruz ve 6. soruya gidiyoruz. 6. soruya baktığımızda Çinliler İşbara Kağan dönemindeki Göktürk Devleti asimile etmeye çalışmalarına hız vermiş. Çin İmparatoru İşbara Kağan'dan Türk töresinden vazgeçmesini istemiştir. Çinlilerin bu politikalarıyla aşağıdakilerden hangisini hedefledikleri savunulamaz? Hemen bakalım. Türk kültürü ile Çin kültürünün kaynaştırmasını savunulabilir mi? Arkadaşlar savunulamaz. Adam kendine Çinli şeyini dayatacak bize. Yani sorumuzun cevabı direkt A oluyor. Diğerlerini okumaya bile gerek yok diyoruz ve 7. soruya geçiyoruz. 7. soruya baktığımızda ise arkadaşlar Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan Metehan birçok Türk boyunu Türk tarihinde ilk kez tek bayrak altında toplamıştır. Birinci Köktürk Devleti'nde ise Mukan Kağan Kore'den Karadeniz'e kadar uzanan sahada yaşayan bütün Tölesleri ve diğer Türk boylarını hakimiyeti altına alarak devletine en güçlü dönemi yaşatmıştır. İkinci Köktürk Devleti zamanında da Kapgan Kağan yine Orta Asya'daki tüm Türk boylarını bir bayrak altında toplayarak gücüne güç katmıştır. Uygur Kağan'ı Moyençur ise Hun ve Köktürk dönemlerinde olduğu gibi öncelikle Orta Asya'daki boyları kendine bağlamıştır. Yani bütün Türkleri tek çatı altında toplamış hepsi. Bu bilgilerle ilgili devletlerde aşağıdakilerden hangisinin güçlü tutulduğunun bir kanıtı sayılamaz? Şimdi Türkler bir arada olursa milli bir birlik olur.
Ordu gelişir. Merkezi yapı güçlenir. Teşkilatçı bir devlet oldukları için teşkilat devam eder. Kolonici faaliyetleri Türklerde görülmez diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. 8. soruya baktığımızda Metehan milattan önce 187 tarihinde Çin İmparatorluğu'na yazdığı mektubun bir yerinde kendi hayatının ilk dönemiyle ilgili olarak ırmaklar ve göller arasında doğdum. Geniş yaylalarda sığırlar ve atlar arasında büyüdüm. Kendimi sık sık sınır boylarında buldum demiştir. Bu ifadelere göre Metehan ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Hayvancılıkla uğraşmıştır. Ulaşılabilir mi? Sığırlar. Konar göçer yaşam. Ulaşılabilir mi? Ulaşılabilir. Türklerin genel yaşamı konar göçer, göçebe. Akınlara katılmış mıdır? Ne diyor? Kendimi sık sık sınır boylarında buldum. Savaşlara gittim diyor. 1 ve 2, 3 bizim direkt sorumuzun cevabıdır. Diğer sorumuza geçiyoruz. 9. soruya baktığımızda arkadaşlar. Asya Hun hükümdarı Mete tarihte ilk defa orduyu 10, 100, 1000 kişilik gruplar halinde teşkilatlandırmıştır. Bu uygulama durumlarından hangilerini kolaylaştırmıştır diye güzel bir soru geldi. Hemen bakalım. Savaşta ordunun disiplini hareket etmesi 10, 100, 1000 kişi bir disiplin var içeride. Tamam, doğru. Yerleşik yaşam biçim alakası yok. Ne yerleşik yaşam? Öyle bir şey okumadık. Ordunun sevk ve idaresinin sağlanması, yine teşkilatlanma, sistem var. 1 ve 3 sorumuzun direkt cevabıdır diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. 10. soruya baktığımızda ise arkadaşlar Avrupa hükümdarı Atilla Bizans ile yaptığı antlaşma metnini özellikle iki ülke arasındaki ticaret önceden belirlenmiş olan sınırlar kasabalarında yapılacak şeklinde bir madde koydurmuştur. Atilla'nın bu madde ile durumlarından hangilerinin amaçladığı savunulabilir? Ticaretin güvenlik içinde gerçekleşmesini sağlamak. Yani eski düzeni devam ettirdi. Güvenli bir şekilde sağlıyor. Tamam. Taraflar arasında yaşanan göçleri sonlandırmak mı? Değil. Sınır boylarındaki nüfus sayısını azaltmak mı? Değil. Yalnız bir direkt sorumuzun cevabı olacak diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. 11. soruya baktığımızda ise Türk akınlarını durduramayan Çin, İpek yoluna egemen olabilmek için Türk boyları arasında ayrılık tohumları ekerek birbirine düşürme, hanedan üyesi prensleri tahta geçmeleri için kışkırtma, Türkleri rahatta ve lükse alıştırarak savaşçı ve mücadeleci özelliklerini kaybetmelerini sağlama gibi gizli planlar uygulamışlardır. Bu durum aşağıdakilerin hangisinin göstergesidir diyor. Hemen bakalım. Çinlilerin bilimsel alanda ilerlediklerinin mi göstergesi? Hayır.
Türklerin Çinlileri siyasi ve askeri baskı altında tuttuğunun mu? Doğru. Çünkü bakıyorlar savaşarak yenemiyorlar. Rahata alıştırıyorlar, keyfe alıştırıyorlar ki bize Çinlilere baskı kurmasınlar diye Türkler. Tamam mı? B bizim sorumuzun cevabıdır. 12. soruya geçiyorum. 12. soruya geldiğimizde Türkler bağımsızlıkları tehlikeye girdiğinde bir başka topluluğun egemenliği altına girmekten özgür yaşayabilecekleri yerlere göç etmişlerdir. Türklerin başlıca bir olay vardı. Oksuzluk, yani bağımsızlık. Egemen altında yaşayamazlar. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığını ileriye sürülebilir diyor. Hemen bakalım. Türk kültürünün zayıflaması hayır. İpek yolunun Türklerin eline geçmesi değil. Yerleşik hayata geçmesi yok. Bilimsel gelişme yok. Yeni Türk devletlerinin kurulmasına neden olmuşlardır. Savaşıyor, kaybediyor, egemenliğe girmiyor, gidiyor başka yerde bir devlet kuruyor diyoruz. Ve dördüncü testimizi bu soruyla bitiriyoruz. Beşinci testte görüşmek dileğiyle. Tarihocan YouTube kanalıma abone değilsen abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyorsun, tamam mı? Seviliyorsun. Diğer videoda görüşmek dileğiyle, kendine iyi bakıyorsun.